Ben kısa bir açılış konuşması için mikrofonu ilçe müftümüz Sayın Mustafa Baytar Hocam'a arz ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Bir yıllık bu yoğun koşuşturmanın biraz da olsa keyfini çıkarabilmek. Bugün inşallah burada Hüseyin Goncagül hocamız ve ekibi size şöyle dolu dolu, çok neşeli, inşallah unutamayacağınız bir zaman geçirttirecek. Beraber olacağız. Biz hepinizi seviyoruz. Evet, tekrar hepinize böyle neşeli, dolu dolu bir zaman geçirmenizi diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Mustafa Hocama biz de çok özel, Türkiye'de çok büyük değişimin kaynağı olan 4-6 yaş bizim için çok önemli. Bizim bir hocamız vardı rahmetli. Derdi ki bir ülkenin başarısı, zaferi ve onun galibiyeti o ülkenin tanklarıyla, silahlarıyla, uçaklarıyla değil, onların imanlı gençliğiyle olur derdi rahmetli hocamız. Şu anda o imanlı gençlik yarının Türkiye'sini kurmak üzere inşa ediliyor. Hem de bu imanlı gençlik çok profesyonel, çok da doğru adreste. Çünkü şu anda 4-6 yaşı çok profesyonelce yapan Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu 4-6 yaş hoca hanımları da alkışlıyoruz. Bize de bu vesileyle sizlerle buluşturan çok değerli hocamızı, Mustafa hocamıza da günün anısına ardımızdan bize Fatiha okur belki Nasrettin Hoca 8 yaşında, alkışlarınızı bu plaketi takdim etmek istiyoruz. Kabulü ricasıyla. Nasrettin Hoca ve Karagöz az sonra sizi şarj edecek. Velileri çok seviyoruz. Geçen de veliler dedi ki biz de seyrederiz mi? Niçin dedim? Hocam biz küçükken böyle programlar yoktu, kaza etmek istiyoruz dedi. O zaman veliler de burada olacak. Evet, şimdi uçuşa geçiyoruz. Kimler uçağa bindi daha önce?
Ay hocam ben korkarım, uçmayalım ya.
Şimdi kemerlerinizi bağlayın.
Kemerlerinizi bağlayın.
Koltuklarınızı dik duruma getirin.
Koltuklarınızı dik duruma getirin.
Pencerelerinizi kapatın.
Pencereleri kapa. Hava sıcak hocam.
Ha doğru.
Evet. Dear passengers.
Sahneye... <laughs> İngilizce söyle ha.
Ha, ben de biraz İngilizce konuşayım. Dear passengers. The person you have called cannot be reached at the moment.
Bir dakika.
Please try again after later.
Sen ne alakası var uçakla ya? Sen cep telefonuna ulaşılmayan cümleleri söylüyorsun.
Aa pardon hocam, o zaman arayayım ben.
Arkadaşlar bu Karagöz beni çok yordu. Bugün bana yardımcı olur musunuz?
Evet.
Ama bugün senin yeni öğretmenlerin var.
Ay canım öğretmenlerim benim ya.
4-6 yaş senin öğretmenlerin olacak. Arkadaşlar, Karagöz'ün hocası olur musunuz?
Evet.
En baştan başlayalım mı?
En baştan başlayalım hocam.
Dur.
Evet.
Sen bilemezsen kim bilecek? Tamam.
Yaklaş.
Yaklaştım hocam.
Sabah kalktık.
Kalktık.
Kahvaltıya oturduk.
Oturduk.
Sofra mükemmel.
O mükellef.
Hazırlanmış.
Hazırlanmış.
Tam oturdun. Tereyağı, bal, ekmeği kestin. Landırdın. Tam ağzına atacağı zaman ne diyorsun?
Evet. Çay yok mu?
Ben en sonda seni buraya bırakacağım. 4-6 yaş.
Evet.
Mustafa Hocam sen bunu yap. O zaman biz bir açılış yapalım mı?
Yapalım. Bir teneffüs yapalım hocam ya.
Teneffüs yapalım mı?
Yapalım.
Eller hazır mı? Hani balonlar? Ay fotoğraf makinemi olsaymış. Arkadaşlar, arkadaşlar sizlere bir müjdemiz var sizlere. Sizlere müjdemiz var. Allah Allah. Sevinç doldu içimiz. Başlıyor eğlencemiz. Başlıyor, başlıyor eğlencemiz. Tatlı ve hoş öykülerle, masallarla, şiirlerle başlıyor, başlıyor, başlıyor eğlencemiz.
Başlıyor.
Karagöz, selamlayalım, belki alkışlarla.
Efendim hocam.
1, 2, 3.
Selamun aleyküm.
Vay be. Sen bu alkışla işi götürürsün.
Evet, götüreceğim hocam.
Güneş batana kadar devam edersin.
Güneş batana kadar. Evet.
Şimdi Karagöz, bütün bu çocuklar yeryüzünün en büyük değişmez ilahi kitabını öğreniyorlar.
Efendim hocam. Evet.
Acaba bu 1400 yıl değişmeyen yüce kitabımızın adı ne?
Hayat bilgisi.
Hayat bilgisi mi?
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Yaklaş.
Yaklaştım hocam.
Evet, doğru söylüyorsun. O kitap hayat bilgisini öğretiyor.
Evet.
Nasıl davranacağız? Diyor ki annene babana üf bile deme diyor. Hayat bilgisi hakikaten ya. Tartıyı doğru tartın diyor. Yamuk yapmayın diyor.
Evet ya, niye yamuk yapıyorsun?
Ya o yapmıyor ya. Yanlış yapanlara söylüyor ya.
Ha sen, evet. Pardon hocam.
Onun için hakikaten o kitap hayat kitabı ama hayatımın kitabı ama esas ismini aç kulağını çocuklar söyleyecek.
Açtım hocam.
1, 2, 3. Alkışlayın kendinizi.
Vay be, alkışlayın beni.
Allahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Hocam dedikodu yapılıyor burada.
Kim o?
Bak bu ablayla bu abla dedikodu yapıyor orada, görüyor.
Yok ya çocuk.
Akşama diyor altın günü var, ne işin var senin burada diyor ya.
Ya ha on demiyor, çocuklar daha iyi seyretsin, büyükler arkaya çıksın diyor ya.
Ha ne diyor hocam? He, arkaya çıksın diyor ya, evet.
Sen lafı değiştirme.
Sen lafı değiştirme.
İşte bunlar senin 4-6 yaş.
İşte bunlar senin 4-6 yaş.
Sen kimle konuşuyorsun?
Çocuklarla hocam.
<laughs> Ben de sana söylüyorum.
He, bana söylüyor, evet.
Bunlar senin yeni öğretmenlerin.
Evet, benim yeni öğretmenlerim bunlar.
Onlar Kur'an-ı Kerim'i açıyorlar ve başlıyorlar.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'i aç. Herkes açsın.
Açıyorum hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Açtın mı?
Evet, soldan sağa açtım.
Bravo, açtın. Kur'an-ı Kerim'i açtığında ilk sure, ilk dua hangisi? Namazda da o okunuyor. Allahu Ekber diyece.
Ha, evet, ben biliyorum hocam onları.
Ya sen biliyorsun da şimdi ben Mustafa Hocama seni bırakacağım ben.
Evet.
Arkadaşlar bizim Karagöz çok etkilendi geçen gün Kırklareli'nde çocuklardan ve söyleyeyim mi size? Söyleyeyim mi?
Söyleyin hocam.
Namaza başladı. Bir alkışlayalım kendisini.
Ya.
Yalnız
Evet.
onu söylemek istemezdim ama çocuklara söyleyeceğim.
Söyleyin hocam.
Bir eksiği var.
Aa.
Çocuklar duaları bilmediği için namaz kılarken Allah Allah diye namaz kılıyor. Olur mu acaba?
Hocam.
He?
Öyle değil ya. Ben duaları ezberledim.
Sen Karagöz, sen hiç dua bilmiyordun.
Evet. Efendim. Hayır, ezberledim hocam.
Ne zaman ezberledin?
Demin altından buraya trafik vardı.
Ha?
Yolda iPhone'dan girdim, ezberledim.
Dur.
Evet.
Şimdi kimler 5 tane dua biliyor? Bak bak bak, 5 tane dua bilen var.
Vay be.
Bak 10 tane bilen var.
Oo.
Sen kaç tane dua ezberledin?
4 tane hocam.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman alkışlar gelsin. <laughs> Karagöz 4 dua ezberlemiş de hangileri onlar?
Evet.
Yasin mi? Tebareke mi? Amme mi? Fetih mi? Hangileri?
Hocam onlar uzun oluyor ya. 3 kulu vallahi bir elham.
<laughs> Hocamı da güldürdü.
Vallahi gülüyorlar hocam size hep ya. Evet.
Arkadaşlar 3 kulvala 1 elham diyor, kaç eder? 2 eder. Sen kulhuyla elhamı diyorsun.
Hayır hocam. 1, 2, 3. Elham 4 işte ya.
Öyle mi?
Evet.
Onunla namaz olur mu?
Olur hocam, ben sordum.
Kime?
Mustafa Hoca'ya sordum.
Mustafa Hocam diyor ki ben namaz kılarken 3 kulvala bir elhamla namaz kılıyorum diyor, sana sormuş.
Evet sordum.
Ne dedi Mustafa Hoca?
Selamun aleyküm hocam dedim.
Bravo.
Ben 3 kul vallahi bir elhamla namaz kılıyorum.
Ne dedi Mustafa Hoca?
Hatim yerine geçer devam etti.
Oo maşallah ya.
Yok.
Karagöz hatimle namaza başlamış. Seni alkışlamak lazım.
Evet, ben hatiple namaz kılıyorum.
Hatip kim? Hatipoğlu Nihat'la mı?
Yok ya, siz dediniz hatiple namaza başlamıştı.
Ya hatip değil arkadaşlar, hatip hatip.
Ha evet, hatim ne?
Sen maşallah Karagöz.
Yok, maaş almıyorum hocam, bedavadan şey yap.
Ya onu demiyorum.
Ha, evet.
Sen böyle namaz kılıyorsun ya hatimle.
Evet.
Sen evliya olmuşsun.
Ya hocam evliyim, nereden bildiniz ya?
Evli misin?
Evet.
Onu kim soruyor ki sana?
Ev aldım yeni daha.
Ya onu demiyorum. Sen ermişsin, ermiş.
Ha, eridim bittim vallahi Mustafa hocam ya, bir yemek falan bir şeyler yok muydu?
Ya daha demin yemedim hocam bu vakıfta. Ne doymaz adamsın sen yahu.
Aa evet, az evvel yedik, ben unuttum hocam ya.
Karagöz, lafı değiştirme.
Efendim, lafı değiştirmeyin.
Kur'an-ı Kerim ilk sayfasını açtın.
Açtım.
Herkes açsın Kur'an-ı Kerim'i.
Aç.
İlk elham çıktı.
Elham çıktı.
Onu bana okuyabilecek misin?
Hocam, buradaki çocuklar benim öğretmenlerim.
Öyle mi?
Bence bana öğretsinler.
Arkadaşlar Karagöz'e elhamı öğretir misiniz?
Evet.
Ama sesleri gelmiyor. Bir A diyeyim bakayım.
Aa.
Bunlar acıkmış ya. Bu küçük harf, büyük harf A.
Aa.
Çok güzel.
Bağırdım hocam.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi aç kulağını.
Açtım hocam.
Açın ağzınızı.
Aa.
Şimdi Karagöz'e Elham'ı öğretmeye hazır mısınız? Hep beraber. Yalnız bir öncünüz olması lazım. Kim gelip burada okur tek başına? Allah Allah. Gel profesör gözlüklü kızım. Hocam şunu atıver sahneye. Hocam excuse me, is it possible to take him? Her please. Abi Türkçe anlamıyor hocam. Ben de İngilizce söyledim.
Aa, anlamıyor mu hocam? Tamam.
Turistik gelmiş hocam. Bu da Almancı kendisi.
Evet.
Şimdi törenle sahneye çıkacak. 2,5 saat sonra gelecekler.
Aa, İngilizce de mi bilmiyor hocam?
Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
O zaman beraber okuyoruz. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim.
Rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Alkışlıyoruz hafızımızı.
Vay be hocam, amin dedi ya.
Maşallah ya. Sen bunu o zaman hocam tanış. Ben de öteki soruları hazırlayayım.
Tamam hocam.
Kimmiş böyle sana öğreten? İşte senin ilk öğretmenin Çankaya'da. Sonra devam edelim.
Evet. Tamam hocam. Evet evladım. Adın ne?
Meryem Azra.
Konuş kızım. Malları ülkeye nereden soktunuz?
İtalya.
İtalya mı? Peki bu işin başında kim var?
Kim varmış?
Kim var bu işin başında?
Müftü.
Ne?
Abo! Bir dakika. Peki evladım. Mallar kaç kamyon?
5.
Abo!
5 kamyon mal. Hayırdır inşallah.
Peki ben her şeyi öğrendim, öttü bu ya.
Ha? Öyle mi ya?
İsmi Meryem'miş.
Evet.
Hocam İtalya'dan sokmuşlar malları, işin başında müftü var. Müftülüğün deposunda saklıyorlarmış. Tam 5 kamyon mal.
Karagöz.
Efendim.
Konu ne?
İşte siz dediniz ya sorgula adını adını öğren diye.
Ya öyle değil. Ben sadece çocuk, bu güzel çocukla tanışalım.
Ha nasıl?
İsmi ne kızım?
Meryem Azra.
Tamam işte bak Meryem. Kur'an-ı Kerim'de en güzel sure. Meryem hatırlıyor musun?
He evet.
Sonra senin çocuğun olmuştu. Neydi onun adı?
İsa.
Heh, onun babası kimdi? Hatırlamıyorsun değil mi? Allah Allah. İsa peygamberin babasını hatırlıyor musunuz? Aa yok. Yokmuş babası ya.
Aa evet.
Peygamberimizin babası var mıydı? Öyle mi? Ama kendisi doğduğunda görememişti babasını değil mi?
Vay be, bak gördün mü?
Evet.
Meryem sana bunları öğretti.
Ya canım öğretmenim benim ya.
Peki alkışlarla Meryem'i gönderiyoruz.
Evet Meryemciğim, yavaşça sandalyeden iniyorsun. Benden Ankara Merkez Camii'nde bedava akşam namazı kazandın.
Çocuk gidecek, bedava namaz kılacak.
Ha, evet hocam, benden kazandı. Bedava namaz kılacak bunlar.
Bedava değil, namaz ücreti var Cenab-ı Hak. Oo, karşı tabii öyle hepsini veriyor.
Öyle mi hocam? Ha. Evet.
Lafı değiştirme Karagöz.
Lafı değiştirme Karagöz.
Son sorun geliyor.
Son sorun geliyor.
Sen bilemezsen kim bilecek?
Ben bilemezsem sucuklar bilecek.
Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Arkadaşlar bu biraz ağır istiyor. Ben nasıl tekrar edin. Kur'an-ı Kerim sevgili peygamberimize nasıl indirildi? A. WhatsApp'la.
WhatsApp.
B. Instagram'la. C. Vahiyle. D. Facebook'la. Bakalım bilebilecek mi? Ha!
Ve Facebook'la.
Ne?
Evet. Ya da A WhatsApp'la da olabilir.
Bu ablanın kahkahasını kaydeder misin?
Konum atmışlar.
Kamera çekim var burada.
Ne oldu hocam ya? Ne oldu hocam?
Abi sen cennetlik adamsın ya.
Vay be.
Müslümanları güldürüyorsun ne kadar güzel.
Ay ne güzel ya.
<laughs> Ya Facebook'ta olur mu?
<laughs> O zaman WhatsApp'la.
Karagöz'ün hocaları öğretmeye hazır mısınız?
Evet.
3 deyince Kur'an-ı Kerim sevgili peygamber nasıl geldi söyleyeceksiniz. 1, 2, 3. Vahiyle.
Vahiyle.
İnsanları sevmek için Peygamberimiz diyor ki tanışasınız onlarla.
Evet.
Önce isimlerini öğreneceksin.
Evet.
Kimin iki tane ismi var?
Benim hocam.
Hangisi?
Kara ve göz.
<laughs> Karagöz.
İki tane isim.
O terkip olmuş isim tamlaması gibi değil.
Ha, evet.
Mesela Ali Hayri.
Ali Hayri.
Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Soru şu. Cenab-ı Hakk'ın 99 tane Esma-i Hüsna'sı var, güzel isimleri.
Evet.
Kimler biliyor onları? Çok güzel. Benim de en çok sevdiğim isim Allah'ın Kerim. Allah ikram ediyor.
Evet.
Çocuk ikram etti, ev ikram etti, hanım ikram etti. Yani arkadaş olarak hayatımız devam ediyor ve sevgili ailemizle beraber mutluca yaşıyoruz. Bunlar ikramlar.
Evet.
Yiyecek ikram etti, güzellikte ikram etti. Bak bu da buluşmayı ikram etti Kerim.
Evet.
Bir şey lazımsa Samet.
Evet.
Hastalandı mı hangi ismi lazım?
Hangi ismi hocam?
Şafi, Allah şifa veren.
Şafi.
99 tane ismi ama sevgili peygamberimizin 4 tane güzel ismi var. Onları sayacaksın. Sen sayamazsan kim sayacak?
Ben sayarım hocam.
Bravo. Birisi Muhammed. Üçünü say ve alkışı kap.
Hazır mısınız hocam?
Hazır.
Birincisi Muhammed.
Bravo.
Recep, Şaban, Ramazan.
<laughs> Yine hocaları güldürüyorsun ya.
Niye hocam, ne oldu ki ya?
Çocuklardan çok hocaları güldürüyorsun sen ya.
Niye?
Ya Recep, Şaban, Ramazan onlar mübarek 3 aylar.
Tamam söyleyeyim. Hocam sana zahmet bize 3 çay, biri demli olsun. Tamam mı? İkisi açık olsun.
Konu ne?
Dediniz ya 3 çay söyle diye.
Ya 3 ay, 3 aylar.
Ha 3 aylar.
3 aylar onlar.
3 aylar.
Şimdi çocuklar Karagöz'ü öğretiyor musunuz?
Evet. Evet.
Biri Muhammed, ikincisi Ahmet. Bravo.
Bravo.
Muhammed, Ahmet, Mustafa, Mahmud. Bir şarkıyla öğretelim. El sallıyoruz peygamberimize. İsminde Muhammed, bir ismin Ahmet efendim. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Dur.
Durdum hocam.
Arkadaşlar gelişme var mı? Öğreniyor mu şeyler sizce?
Fena değil. Evet.
Kolay bir soru.
Evet.
Arkadaşlar, Sayın Valimiz geldiği zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz hocam?
Sayın diyoruz.
Sayın.
Sayın ya 1, 2, 3, 4 değil. Muhterem, saygıdeğer anlamında sayın.
Evet.
Değil mi? Peki herkesin böyle ünvanının başına saygı sözcüğü ekleniyor.
Evet.
Dur.
Durdum hocam.
Arkadaşlar soruyu sormaya hazır mısınız? Sesleniyorsunuz. Benden sonra söyleyin. Karagöz.
Efendim.
Peygamberimizin ismi geçtiğinde ne getiririz? A. Şerbet getiririz.
Şerbet.
B. Şehadet getiririz.
Şehadet.
C. Salavat getiririz. D. Tekbir getiririz. Peygamberimiz ismi geçince bari bunu bilsin de yoksa bırakacağım buraya size. Ne getiririz?
Tekbir. 6 yaş.
Bugün çok mutlu günüm.
Evet.
Çünkü dün önceki gün öğrenemediğin şeyleri bugün Çankaya'da öğreniyorsun Karagöz.
Vay be hocam.
Bugün senin miladın.
Bugün benim miladım.
Bugün senin doğum günün.
Bugün ben... Aa öyle mi?
Evet.
Pasta nerede hocam? İyi ki doğdun ben.
Gelecek. Söyleyelim. İyi ki doğdun Karagöz.
Evet.
İyi ki doğdun Karagöz.
Sağ olun hocam.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Hazreti Ömer 40 yaşındaydı, Müslüman oldu. Ona dediler ki yeniden İslam'a doğdun.
Evet.
Çünkü 0 kilometre oluyor, resetleniyor. Müslüman olan tövbe eden sıfır, bütün günahları affoluyor. Sen de Karagöz, bugün senin doğum günün, yaz bir yere.
Evet. Yazayım hocam.
31 Mayıs 2022.
31 Mayıs 2022.
Şimdi sorumuzun diğer faslına geçiyoruz.
Diğer fasıla geçiyoruz.
Sevgili Peygamberimiz en çok hayatta tekrar ettiği benim çok sevdiğim şey, dişlerini tertemiz misvaklar fırçalardı.
Evet. Evet.
Kimler dişlerini fırçalıyor?
Ben.
Karagöz de fırçalıyormuş. Bravo. Karagöz, en son dişlerini ne zaman fırçaladın?
Geçen sene.
Ne? Doğru mu arkadaşlar?
Siz ne kadar sık fırçalıyorsunuz? Her gün.
Ne? Hocam olmaz ya, yanlış yapın.
Niye?
Her gün fırçalarsanız eskir bu zamanla, diş bu ya.
Eskir mi?
Eskir tabii, yıpranır.
<laughs> Arkadaşlar daha mı çok canlanır, eskir mi? Daha canlanır. Bugün senin aynı zamanda diş sağlığına da arkadaşlar özen gösterelim mi?
Evet.
Madem doğum günün bugün senin, diş fırçalamayı da öğren Karagöz.
Evet. Evet.
Şimdi önce fırçayı al.
Aldım hocam.
Aldın fırçayı.
Evet.
Üstüne ne sıkacaksın?
Limon.
Limon mu?
Limon, zeytinyağı, kekik, pul biber çok güzel olur hocam.
Ne diyor arkadaşlar ya?
Güzel oluyor tadı.
Üstüne ne sıkması lazım?
Portakal suyu.
Macun sıkacaksın.
Aa, hemen. Hocam size zahmet iki lahmacun, iki acı, iki tane acılı olsun. Ben acılı seviyorum. İki tane acısız olsun.
Konu ne?
Dediniz ya hocam lahmacun al ondan sonra fırçalar.
Çocuklar size macun dediniz mi ya? Macun sıkacaksın.
Ha macun.
Al eline ve fırçanın üzerine macunu sıkmaya başla Karagöz.
Hemen.
Ne yapıyorsun ya?
Sıkıyorum hocam.
Yavrum bu kadar değil.
Ne oldu ya?
Minnacık bir mercimek tanesi kadar ya. Değil mi arkadaşlar fırçamıza?
Ha, öyle mi?
Ya gösterin şunu. Herkes fırçayı alsın eline. Sık macunu üstüne. Şimdi fırçala. Karagöz.
Tam yapamadım ama.
Buraları mı?
Evet evet hocam. Tam fırçalayamadım oraları.
Konu ne?
Dediniz ya fırçala diye ya.
<laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Arkadaşlar nereye fırçalayacağız? Ha? Ağzını fırçalayacaksın.
Ağzımı mı?
Evet.
Hocam ağzımı niye fırçalayayım? Yara olur hep buralarım ya.
Ya Rabbi ya, yani ağzın içinde beyaz ne var?
Veya tuz var hocam.
Tuz mu?
Evet, şeker var. Un var. Peynir var.
Arkadaşlar en iyisi Karagöz'le bunu şarkıyla öğretelim mi? Şimdi ayağa kalkın. Alın fırçanızı elinize.
Al fırçaları.
Çok önemli hayatta en sağlıklı şey diş fırçası.
Ama öne gelmeden bulunduğumuz yerde.
Diş macunu olduğunuz yerde öğretiyorsunuz. Ayakta fırça bekliyor. Oh fırçaladık. Tertemiz. Fırçalarsan ağrımaz, mikroplara yer kalmaz. Fırçalarsan ağrımaz, mikroplara yer kalmaz. Macunu kullanırsan mikrop sana bulaşmaz.
Gel.
Fırçayı kullanırsan mikrop sana bulaşmaz.
Evet.
Sabah akşam fırçala, fırsat verme fırçala fırçala. Sabah akşam fırçala, fırsat verme onlara. Fırçala fırçala fırçala, bir sağa bir sola. Fırçala fırçala fırçala.
Bir yukarı bir aşağı. Evet.
Fırçalıyor muyuz?
İyi de hocam.
Yavrum biraz yan tarafını fırçala.
Dişim var. 32 tane dişim var hocam. Fırçaya hiç gerek yok. Tam 32 dişim var benim. Yaşlanınca mı? Hayda.
Eyvah eyvah.
Fırçala. Ayaklar. Sabah akşam fırçala. Fırsat verme onlara.
Onlara fırçala fırçala fırçala.
Fırçala fırçala. Bir sağa bir de sola. Fırçala fırçala fırçala. Oh be, çok şükür.
Hocam ben buradan artık diş fırçalamaya giderim.
Şimdi oturabilirsiniz. Sevdi mi fırçalamayı?
Sevdim hocam, diş fırçalayacağım bundan sonra.
Çok. Öğretmenleriniz kendinizi alkışlayın ve oturun.
Evet, sit down please. Hi people, sit down please.
Ya ne yapıyorsun? 4-6 yaş İngilizceden başladı hocam.
Aa, anladılar hocam ya.
Karagöz, sende bayağı gelişme var ya.
Aa hocam ben çok güzel geliştirdim.
Öyle mi?
Yes.
Maşallah, yesi diyorsun.
Yes.
Çok güzel. O zaman arkadaşlar Karagöz nasıl bir şeyler öğrendi mi burada? Çok güzel. Son sorun geliyor Karagöz.
Evet.
Masal kahramanlarımızı sever misin?
Aa, Spiderman en sevdiğim.
Ya yapma onlar sıpayı mıpayı bırak. Sen bizim kahramanlarımız var. Rafadan Tayfa'yı gördün mü sen hiç? Ya onlar yerli milli kahramanlar.
Aa, Rafadan Yumurta.
Bak ben sana onu diyeceğim.
Öyle mi?
Peki tarihi kahramanlarımızdan Konya'da yaşamış, başında kavuğu, üstünde cübbesi ve sakalıyla acaba ünlü masal kahramanı kim? Keloğlan mı? Hacivat mı? Kimdir? Ya Ayvaz Dede mi kimdir?
Bilgecem dede.
Bilgecan Dede miyim ben arkadaşlar? Ben neyim?
Vay hocam bak. Yalnız hepsi biliyor ya. Ben çok mutlu oldum şu an.
Ya hatta sana Nasrettin Hoca'nın hikayelerini bile anlatır bu çocuklar, değil mi?
Evet. Peki hocam ben bir şey soracağım.
Parayı veren diyor çalar.
Aa, düdüğü çalar hocam.
Daha neler var?
Ben kimim?
Sen kim bu? Vay Karagöz. Peki bunun arkadaşı vardı, gelemedi.
Vay be.
Kim o? O hacı.
Hayda. Hocam onlar da biliyor.
Hacca gitmişti belki. Diyanete başvurdu. Hacı açıldı mı hocam?
Yok hocam hacıya gitmedi. Hacivat ya benim arkadaşım.
Ha, Hacivat.
Hacivat diyorlar.
Çok güzel ya.
Evet.
Şimdi senle bir Nasrettin Hoca fıkrası canlandıralım mı?
Canlandıralım hocam.
Hadi bakalım, bu cimri mi cimri bir adam varmış. Onunla başlayalım.
Tamam hocam. Aa, Nasrettin hocam. Hocam, hocam.
Arkadaşlar kim sesleniyor?
Ben hocam Karagöz Efendi.
Ben ne ya?
Yok yok, ismim Karagöz.
Aa, Karagöz.
Hocam nasılsınız? Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bu ne güzel kelam. Hayırdır inşallah.
Hocam çok büyük telaşımız var.
Telaşa gerek yok. Relax. Bak herkes ne kadar güzel. Çankaya Müftülüğümüzün bu organizasyonu sabaha kadar devam eder burada.
Hocam ben göl kenarından geliyorum.
Öyle mi? Hayırdır inşallah.
Bizim Mahmut Efendi suya düştü.
Suya.
Evet boğuluyor.
La çıkarın.
Çıkaramıyoruz.
Niye?
Hocam yaklaşıyoruz. Mahmut abi ver elini diyoruz, vermiyor.
Niye? Eli mi ağrıyormuş?
Ya yok hocam ya vermiyor. Gelsene buraya kurtarayım seni. Ver elini diyorum.
Arkadaşlar çıkması için elini vermesi gerekmez mi? Evet, Allah Allah, çok ilginç ya. Acaba kim bu diye merak ettim.
Bu Mahmut Bey kim acaba? Çok merak ettim. Şuradan bana söylesene, hangi Mahmut?
Nasrettin hocam, bizim bakkal Mahmut Efendi var ya.
Oo, ben onu bileyim. Pintinin tekidir ya. O elini vermez ki hiç. Hayatta bir şey vermeye alışmış değil. Geçen gün Mustafa hocamla gittik. Dedi ki yeni Kuran kursu açılacak. Böyle 4-6 yaş için sen de para ver birazcık destek. Adam 5 lira bile vermedi ya. Onun için bu adam hayatta hiç vermeye alışmamış. Sen de gidiyorsun diyorsun ki ver elini.
Evet.
Ya boğulacaksın, ver elini, adam vermiyor.
Evet hocam, ver elini diyorum, vermiyor ya.
Sen onu kurtarmak istiyor musun?
İstiyorum.
Heh, o zaman o almaya alışmış. Al elimi diyeceksin.
Hayda.
Ya şimdi alkışlar geliyor böyle. Lay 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 lay. Evet, şimdi bu Cimri Efendi'nin şarkısını söyleyelim bakalım nasılmış. Hazır mıyız? Ha, şapkalar gelsin. Güneşten çarpılmayalım. Mal ahirete gitmez, dünyadayken vermeli. Cimri cennete girmez, cömert olmalı. Değil mi?
Evet.
Zekat çok çok vermeli, vermeyi önermeli. Veren eller olmalı, iyilik yapmalı. Anladın mı?
Biraz.
Cimri olmayacaksın.
Evet.
Cömert olacaksın.
Evet. Niye?
Cimri cennete giremez.
Cömert olursa?
Cömert olsa cennet cömertlerin yeri. O zaman bütün cömertleri alkışlayalım. Lay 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 lay.
Okullar
Yaptırmalı, fakirler okutmalı,
açları doyurmalı,
iyilik yapmalı.
Zekat çok çok vermeli.
Çocuk uyuyakaldı hocam.
Aa, ne oldu ya?
Çarpı bak. Onu gölgeye al, uyusun.
Onu gölgeye al.
Hazır mısın?
Hazırım.
Avrupa, Afrika'da,
Asya, Amerika'da,
her yerde tüm dünyada
iyilik yapmalı.
Zekat
Çok çok vermeli, vermeyi önermeli. Veren eller olmalı, iyilik yapmalı. Ahirete gitmez, dünyadayken vermeli.
Cimri cennete girmez, cömert olmalı. Zekat vermeli,
Çok çok vermeyi önermeli. Veren eller olmalı, iyilik yapmalı.
Hocam, hocam.
Heh.
Nasrettin hocam, selamun aleyküm.
Buyur. Aleykümselam.
Ya hocam sen bizim mahallenin en alim insanısın.
Konu ne?
Bir keramet gösterseniz hocam.
Keramet. O yani kolay bir şey değil ama ben sana mucizeden bahsettim ya.
Evet.
Kur'an en büyük mucizemiz, tek harfi değişmeden kıyamete kadar var olacak tek kitap. Tek aydınlık, yolumuzu aydınlatacak kitabımız.
Evet. Evet hocam.
Şimdi madem öyle istedin, Arkadaşlar bir tane numara yapalım mı Karagöz'e? Yalnız bana yardım edecek misiniz? Şu arkadaki hanımefendinin oradaki ağacı görüyor musun? Heh, şimdi ben o ağaca çocuklar aynısını söyleyeceksiniz. Gel deyince gelecek. Hazır mıyız?
Evet hocam.
Benden sonra tekrar edin. Ey ağaç! Lütfen buraya gelir misin? Heh, bak ağaç gelmiyor.
Gelmiyor. Niye hocam?
Ben ne bileyim, belki turistik ağaçtır, İngilizce söyleyince anlar. Söyleyelim İngilizce. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet hocam.
Oh dear tree.
Oh dear tree.
Hocam bunlar bayağı İngilizce 4-6 yaş götürüyorlar ya.
Aa süper hocam ya.
Would you come in here please? Oh, it's just not coming you here. Ha?
Aa, why?
Vallahi vay vay ben de bilmiyorum niye gelmiyor.
Niye hocam?
Belki de hocam o Diyanet'in açtığı, diktiği bir ağaçtır. Onu Arapça söyleyelim.
Aa, siz söyler misiniz hocam?
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Evet.
Ya eyyühe şecera min fadlik teala huna. Hocam Arapçaya bak, sular seller gibi 4-6 yaş ya.
Ama ağaç gelmedi hocam.
İngilizce var. Heh. Bak görüyor musun?
Bir dakika, bir dakika hocam.
Heh.
Nereye gidiyorsun ya? Ağaç gelmedi, sen gidiyorsun.
Ne demek nereye gidiyoruz Karagöz, sen bilmez misin? Bizim medeniyetimizde ne güzel bir söz var. Vermeyene vereceksin. Gelmeyene gideceksin. Tamam. Hadi alkışlarsanız gidelim yavaş yavaş. Ben şehire inerken eşeği ürkmüş birden yere düşmüş ani. Eşeği ürkmüş birden yere düşmüş aniden. Bunu gören çocuklar yanına koşuşmuşlar. Bunu gören çocuklar yanına koşuşmuşlar. Hocayla alay etmişler. Hocayla alay etmişler. Hocayla alay etmişler. Hocayla alay etmişler. Nasrettin Hoca kurnaz, hiç yaş tahtaya basmaz. Nasrettin Hoca kurnaz, hiç yaş tahtaya basmaz. Durun susun demeden cevabı vermiş hemen. Durun susun demeden cevabı vermiş hemen. Düşmeseydim merkepten yine çektim ben. Düşmeseydim.